Kitapta kelebek varmış arkadaşlar. Çok güzel bir kelebek.
Ama bana da okuma cezası geldi.
Okuma cezası mı geldi sana da?
Evet.
Tamam. Hadi cezamızı yerine getirelim o zaman.
Hı hı.
Hemen bakalım. Abla, Mehmet Efe tekli koltukta oturuyordu. Tekli koltuktan yan koltuğa kaydı. Biraz oturdu başında. Dayanamadı, şimdi biraz daha yaklaştı.
Kime?
Koltuğun sonuna geliyor. En son tepesine çıkacak. Traktörü de koydum ya üstüne şeyin koltuğun. Birazdan üstüne çıkar.
Tutayım mı? Aman tut. Adına tutarak.
Efendim? Anneciğim bu sana göre bir şey değil.
Ama bu bana göre.
Evet. Miniktim, minnacıktım. Hava güzel olunca bahçede oyuna daldım. Üç kuş ağaçta ötüyordu. Cik cik cik. İyi de biri nereye kayboldu hemencecik. Dalda kaldı iki kuş, bir tane eksilince diğerleri de uçtu gitti elimle.
Anne yavaş yavaş daha da çok.
Seni bu kitap.
Piş edince. Tam okuyorum ben. Dinleyebilir.
Neden?
Dinlesin Ali Galip de. Ağaçtaki boşluğa bakıp dururken öylece arkadaşım Kıvırcık geldi kucağında kediyle. Bak minnoş bir kedi dedi. Canı oyun istiyor. Bir arkadaş bulmalı. Yoksa çok sıkılıyor. O sırada duvardan zıplayıverdi bir kedi.
Bak gittim beni dinlemedi.
Dinlemedi mi?
Yok.
Tamam, sen dinle, olur mu?
Olur.
İzle bir de. O sırada duvardan zıplayıverdi bir kedi. İki kedi için kovalamaca vakti geldi. Kediler oyun oynarken Kıvırcık seksek çizdi. Yere haydi dedi. Var mısın matematikle eğlenceye? Sayılar üzerinde zıp zıp zıpladıkça birlikte bazen topladık sayıları, bazen de çarptık neşeyle. Annem buz gibi limonatayla gelince koştuk ona sevinçle. Durun bakalım dedi. Önce size kolay bir bilmece. 1 litre limonata için kaç limon gerekir sizce? Ben 4 dedim, Kıvırcık 3 diye fısıldadı sessizce. Annem gülümsedi. Bilemediniz ama haydi için afiyetle.
Bırak.
Anneciğim karışma sen ona. Bakalım başka ne yapıyorlarmış bu kitapta.
Anne ben de okuyabilir miyim?
Kitap getirin, ben size kitap okuyayım. Olur mu? Ali Galip, ben kitap okuyayım, dinlemek ister misin?
Hayır ben okumak istiyorum kendim.
Anneciğim sen okuyamazsın ki.
Hayır ben okuyacağım.
Evet, burada ne diyormuş? Yapıştıralım, tamamlayalım.
Ben de nerede?
Kumsalda topladıkları deniz kabuklarını ve ilginç taşları sayan arkadaşlarımız var. Peki, bulanık olan yerlere dikkat ettin mi? Dergimizle birlikte verdiğimiz çıkartmaları bulanık ya olan yerlere yapıştırıp resim ve hikayeyi tamamlar mısınız? Ali Galip tamamlamış bunları, değil mi? Sen mi yaptın Ali Galip?
Hı hı.
Aferin sana. Yapmış anneciğim, yapıştırmış stickers'ları.
Bu stickers'ları da yapıştırmış. Aa, bak güzel bilgiler varmış. Şaşırtıran bilgiler. Vücudumuzda birçok sayı var.
Ben okuyacağım.
Tamam oku hadi sen.
Hı?
Hı, al oku bakalım.
Hayır, bana kitap getir.
Kitap bu anneciğim.
Hayır, bu kitap değil.
Neymiş bu?
Bu defter.
Defter değil, kitap gayet de bak okunacak şeyler var içinde. Bak şimdi.
O kitap mıymış?
Bak ne varmış. Ayıcık, Bombo ve sevimli dostları. Ünlü rock yıldızı ormanda macera arayan kaşif, araba yarışmacısı, doktor ve dahası.
Hı.
Ama sen okumama izin vermiyorsun.
Okuma izin vermiyorum. Sen okuyamazsın.
Ben küstüm.
Okuyamazsın.
Neden?
Çünkü bu küçükler için, büyükler için değil.
Yavaş. Telefonumu düşüreceksin. Dikkatli ol. Ben seni biraz uyutayım mı?
Uyutma.
Sana da uyuma cezası.
Hayır. Abime uyuma diyeceğiz.
Yo, abine ödül olur o. Abine kitap okuma. Şiir okuyor abin şu an.
Abin mi?
Kapatalım mı canlı yayını?
Hayır. O zaman ben kitap okuyayım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Kapatmıyorum değil mi? Kapatmıyorum değil mi?
Hayır, kapatmıyorum. Ama arkadaşlarla konuşmuyorsun.